Merhaba arkadaşlar. Bilim dünyasında kabul gören görüşe göre simyadan kimyaya geçiş süreci Robert Boyle'ın element tanımı ile başlar. Boyle elementi kendinden daha basit maddelere ayrılmayan saf maddeler olarak tanımlamıştır. Boyle'ın element tanımı ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Birinci ifademizde günümüzde geçerliliğini korumaktadır ifadesi yanlıştır. Değerli arkadaşlar, günümüzde modern element tanımını kullanırız. Nedir modern element tanımı? Proton sayıları aynı olan atomlar topluluğu şeklindedir. Birinci ifademiz o yüzden yanlış. İkinci ifademizde bu tanımla birlikte yüksek sıcaklıklara kadar kimyasal olarak ayrışmayan, lütfen bu ifadeye dikkat, ayrışmayan bazı bileşiklerin element olduğu yanılgısı olmuştur. Evet arkadaşlar, Robert Boyle kendinden daha basit maddelere ayrışmayan maddeleri element olarak sınıflandırmış. İşte bazı bileşiklerde arkadaşlar ayrıştırılamadığından dolayı da onu element olarak kabul edilmiştir o dönemlerde. Üçüncü ifademizde simya sürecinde kabul gören 4 element görüşünü çürütmüştür. Evet arkadaşlar, burada tek bir element tanımından bahsediliyor. Oysa simya sürecinde 4 tane element olduğu söylentisi dönmektedir. Dolayısıyla bu 4 elementten hemen sonra Robert Boyle'ın element tanımı gelmiştir ki zaten ifadede de özellikle simyadan kimyaya geçişi vardır diye söyleyebiliriz. Yani burada Robert Boyle simyadan kimyaya geçişte önemli bir yer edinmiştir bu element tanımıyla birlikte. O yüzden de arkadaşlar burada cevabımız D seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Modern element tanımı aynı proton sayısına sahip atomlar topluluğuna element denir şeklindedir. Elementlerle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinci ifademizde doğada atomik ya da moleküler şeklinde bulunabilirler. Evet arkadaşlar, bu ifademiz doğru. Atomik olarak bulunanlara örnek olarak helyumu verebiliriz. Molekül olarak bulunanlar arkadaşlar hidrojen gibi, ozon gibi elementleri verebiliriz. İkinci ifademiz bir elementi oluşturan tüm atomlar özdeştir ifadesi. Arkadaşlar bu ifadeye özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Örneğin arkadaşlar hidrojen elementinin tüm atomları özdeş değildir. Örneğin hidrojen elementinin bir atomu hidrojen, diğer atomu döteryum, diğer atomu ise arkadaşlar trityum şeklindedir. Yani bunlar özellikle kütle numaraları dediğimiz bu numaraların birbirinden farklı olmasından dolayı özdeş olmadığını söyleyebiliriz. Bunlar da arkadaşlar izotop atomlar da denir. O yüzden özdeş olmadığını lütfen dikkat ediniz. Üçüncü ifademiz tek tür atomlardan oluşur. Arkadaşlar tek tür ifadesi özellikle proton sayıları aynıdır demektir. Dolayısıyla bu ifademiz de tanıma uymaktadır. Cevabımız o yüzden 1, 3 olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. Günümüzde kullandığımız element sembolleri elementlerin ilk harfi ya da ilk iki harfiyle oluşturulmuştur. Örneğin arkadaşlar hidrojen dediğimizde H harfini, helyum dediğimizde ise He harfini, ilk iki harfini kullanırız. Element sembollerinin bu şekilde kullanımı kurgulayan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız A seçeneği Berzelius olacaktır değerli arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Değerli arkadaşlar, seçeneklere geçmeden önce özellikle ÖSYM'nin element ve bileşiklerin özellikleriyle ilgili sıklıkla soru sorduğunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Sorumuza dönecek olursak saf maddelerdir ifadesi doğrudur. Hal değişimi süreci dışında homojendirler. Değerli arkadaşlar, saf maddeler hal değiştirirken, örneğin katı halden sıvı hale geçerken o arada katı ve sıvı hal aynı anda gözlemlendiğinden hal değişimi sırasında heterojendir. Onun dışında homojendir deriz. C seçeneğinde doğadaki elementlerin tümü, lütfen dikkat, tümü atomik yapıdadırlar. Hayır arkadaşlar, evet atomik yapıda olan da var ama moleküler yapıda olan da var arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış. Bunun dışında özellikle öğrencilerimizin anlamakta biraz güçlük çektiği bir kısım vardır. Hatta sorgulamakta güçlük çektiği bir kısım vardır. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle özelliğini taşımayan bir maddeye ayrıştırılamaz ifadesi vardır. Değerli arkadaşlar, özellikle şu soru yöneltiliyor bu konuyla ilgili. Hocam hidrojen, hidrojen artı hidrojene dönüştürülemez mi? Evet, dönüştürülebilir ama dönüştürülürken kullanılan yöntem fiziksel ve kimyasal değildir. Nükleer bir yöntemdir, radyoaktif bir yöntemdir değerli arkadaşlar. O yüzden bu ifade kullanılır. Buna özellikle dikkat etmenizi isterim. Bunun yanı sıra proton sayıları aynı olan atomlardan oluşur. Daha doğrusu bu aynı tür atomlardan oluşur ifadesiyle de örtüşmektedir. Bu ifademiz de doğrudur diyoruz. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir? Hidrojen elementinin sembolü H, fosfor elementinin sembolü arkadaşlar F değil P'dir. Sembolü F olan elementimiz arkadaşlar flordur. Karbon elementinin sembolü C, sodyum elementinin Na ve klor elementinin sembolü Cl şeklindedir. Burada arkadaşlar küçük bir kodlama yapmakta fayda görüyorum. Özellikle fosfor elementini çok sorarlar ve öğrenciler tarafından unutulabilir. O yüzden de şöyle bir şey yazabilirsiniz. Fosfor dediğiniz zaman F harfinde şöyle bir çizgi çekerek P harfini oluşturarak ilk kodlamayı yapabilirsiniz diyorum değerli arkadaşlar. O yüzden cevabımız burada B seçeneğidir.
Merhaba arkadaşlar, çok güzel sorulardan biriyle birlikteyiz. Aşağıda adları verilen elementlerden hangisinin doğada bulunma yapısı yanlış verilmiştir? Arkadaşlar helyum atomik olarak yani bu şekilde arkadaşlar bulunur doğada. Oksijen gazı arkadaşlar bu şekilde bulunur. Yani diatomik şeklindedir. Argon gazı değerli arkadaşlar soy gazdır ve tek atomlu yani atomik olarak bulunur. Klor gazı değerli arkadaşlar. Klor gazımız bu şekilde yani diatomik olarak bulunur. Kükürt katısı arkadaşlar lütfen dikkat. Kükürt özellikle sembolü çok unutulur. Kükürtün rengi arkadaşlar sarıdır. O yüzden de hani aklımızın bulunması hasebiyle bu ifadeyi söylemekte fayda görüyorum. Kükürtün rengi sarı, sembolü de S olarak düşünebilirsiniz. Bakın katısı arkadaşlar doğada 8'li halinde bulunurlar. Yani atomik değil. Özellikle 8 tane kükürtten oluşur. Yani poliatomiktir değerli arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış verilmiştir. Merhaba arkadaşlar. Adları belirtilen elementlerden hangisinin sembolü yanlış verilmiştir denmiş. Değerli arkadaşlar burada C seçeneğinde yer alan kurşunun sembolü KU değil PB şeklindedir. Değerli arkadaşlar elementlerin sembolünü ezberlemek biraz zorlamış olsa da bazı kodlamalar yapılarak iş kolaylaştırılabilir. Örneğin kurşunun sembolünü nasıl kodlayabiliriz? P'yi arkadaşlar kurşunla vurmuşlar ve ölmüş değerli arkadaşlar. İşte bu şekilde kodlayabilirsiniz. Burada bir de altını arkadaşlar sizlere yine bir kodlamak isterim. Özellikle bir sanatçımız vardır arkadaşlar. Hakan Altun diye bir sanatçımız vardır. Altun yani buradaki A, U şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu da size yardımcı olacağını düşünüyorum. Burada cevabımız C seçeneği olacaktır. Merhaba arkadaşlar. ÖSYM'nin özellikle sorduğu soru tiplerinden bir tanesi de bileşiklerin özellikleri. Bileşikler ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Arkadaşlar bileşikler saf maddelerdir. Örneğin bu tarz sorularda aklımıza özellikle bileşiklerde saf suyu arkadaşlar aklımıza getirelim. Formüllerle gösterilir ifadesi doğrudur. Bazen karıştırılabilir diye şunu da söylemek istiyorum. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle arkadaşlar gösterilir. Bunun yanı sıra fiziksel yöntemlerle daha basit maddelere ayrıştırılabilirler ifadesi yanlıştır. Değerli arkadaşlar fiziksel yöntem dediğimiz örneğin buharlaştırma diyelim. Hatta şöyle söyleyelim. Mesela örneğin H2O sıvısını H2O gazına dönüştürmek fiziksel bir yöntemdir. Görüldüğü gibi daha basit bir maddeye ayrışmamıştır. Bu bir fiziksel yöntemdir. Ama bileşikler kimyasal yöntemlerle kendisini oluşturan elementlere, yani daha basit maddelere ayrıştırılabilirler. O yüzden de özellikle bunu not alınız. Bileşikler fiziksel yöntemlerle değil, kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Hatta kimyasal yönteme de bir örnek vermekte fayda görüyorum. Mesela H2O arkadaşlar sıvısını elektroliz dediğimiz kimyasal yöntem ile hidrojen ve oksijen gazına, yani onu oluşturan elementlere dönüştürebiliriz. Bu yöntem arkadaşlar kimyasal bir yöntemdir. Lütfen bunu not alınız. Sıklıkla karşınıza çıkacaktır. Burada cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Çok özel hazırlanmış bir soruyla birlikteyiz. Lütfen dikkat ediniz bu soruya. Yukarıdaki tabloda maddelerin tek cins içerme ve kimyasal yollarla ayrışma özellikleri belirtilmiştir deniyor. Buna göre tabloda A, B, C, D ve E yerlerine aşağıdaki hangisi yazılamaz denmiş. Değerli arkadaşlar, ben size burada minik bir özet yapmakta fayda gördüm. İşinizi çok kolaylaştıracaktır. Arkadaşlar elementler tek cins taneciklerden oluşur. Örneğin hidrojen elementi tek cins tanecikten oluşmuştur. Ya da örneğin arkadaşlar yine hidrojen elementini bu şekilde yazdığımız zaman bile hala tek cins tanecikten oluşmuştur. Yani iki tanedir ama hepsi hidrojen taneciğinden oluşmuştur diyebiliriz. Bunun yanı sıra bileşik dediğimizde H2O aklımıza gelsin. Bakın farklı cins taneciklerden oluşmuştur şeklinde söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra elementler ne fiziksel yöntemlerle ne de kimyasal yöntemlerle arkadaşlar ayrıştırılamazken bileşikler fiziksel yöntemle ayrıştırılmaz ama kimyasal yöntemle ayrıştırılabilir. Buna bağlı olarak arkadaşlar yukarıdaki tabloyu inceleyecek olursak maddelerden amonyak. Değerli arkadaşlar amonyak NH3'tür, yani bileşiktir değerli arkadaşlar. Farklı cins atomlardan oluşur. Tek cins tanecik içermiyorlar. Bu ifade doğru. Kimyasal yollarla da ayrışır yazması gerekiyor arkadaşlar burada. Bileşik olduğundan dolayı ifade A seçeneğinde ayrışır yazmış. Doğru. Magnezyum arkadaşlar bir elementtir ve tek cins atom içerir yazması gerekiyor. Burada arkadaşlar içerir ifadesi yer alması lazım. Ama B seçeneğinde buraya baktığımızda B ifadesi içermez demiş. Bu ifade yanlıştır değerli arkadaşlar. Diğer ifadeleri anlattığım bu tablo ışığında yapılabilir değerli arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yukarıdaki maddeler ile ilgili sınıflandırmalardan hangileri doğrudur denmiş. Element olanlar değerli arkadaşlar, hidrojen moleküler elementtir. Altın ve helyum atomik elementtir. Oksijen ise moleküler elementtir. Atomik olanlar biraz önce bahsettiğim gibi yine altın ve helyum atomik olanlar doğru sınıflandırılmıştır. Molekül yapılı olanlar değerli arkadaşlar burada helyum atomik elementtir, moleküler element değildir. Burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir ayrıntı var. Özellikle molekül kelimesinde öğrencilerimin çok takıldığını görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, molekül dendiğinde aklımıza ilk şu gelmelidir. Bir şeye molekül diyebilmek için o maddenin ametal atomlarından oluşması gerekiyor. Eğer iki veya daha fazla ametal atomu bir araya gelirse buna biz molekül diyoruz. Örneğin burada karbon ile oksijen ametal atomları ve bir araya gelmiş. Ben buna molekül diyebilirim. Örneğin karbon, hidrojen, karbon, oksijen, karbon, hidrojen. Yani bunlar ametal atomları. Ben buna molekül diyebilirim. Azot ametal, oksijen ametal. Ben buna molekül diyebilirim. Molekül diyebilmeniz için bu şartı söyledik. İşte moleküller de ikiye sınıflandırılır. Element molekülü ve bileşik molekülü. Eğer arkadaşlar o maddeyi oluşturan elementler, ametal atomları eğer aynı ametal atomlarıysa, örneğin hidrojen yazdığımızda acaba bileşik molekülü mü yoksa element molekülü mü? Arkadaşlar iki tane hidrojen, ikisi de aynı ametal atomlarından oluştuğu için ben buna element molekülü diyorum. Bunun yanı sıra örneğin H2O farklı ametaller bir araya gelmiş ve dolayısıyla bir molekül oluşmuş. İşte biz farklı ametal atomlarının bir araya gelerek oluşturduğu yapılara ise bileşik molekülü diyoruz değerli arkadaşlar. Örneğin buradaki karbon monoksit, karbon ve oksijen ametal atomları molekül diyebilirim. Farklı ametal atomları olduğundan dolayı da bileşik molekülü olarak söyleyebilirim. Bunu da bir özet bilgi olarak söylemekte fayda gördüm. Dolayısıyla cevabımız burada C seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bileşikler için doğru ancak elementler için yanlıştır denmiş. Birinci ifademiz belirli ayırt edici özellikleri olması ifadesi arkadaşlar saf maddeler için geçerli olan bir ifadedir. Bileşik ve elementler saf maddelerdir. Dolayısıyla bu her ikisi için de ortak bir özelliktir. Elementleri arasında belirli bir kütle oranı sahip olma arkadaşlar bu bileşikler için geçerli. Örneğin arkadaşlar hidrojen ile oksijen bir araya gelmesi için belirli bir kütle oranıyla bir araya gelirler. O yüzden bu ifade bileşikler için doğrudur.
Üçüncü ifademiz bileşikler kimyasal yollarla arkadaşlar ayrıştırılabilirler. Fakat elementler ayrıştırılamazlar. Yani bu ifade bileşikler için doğru ancak elementler için yanlıştır. Cevap D seçeneğidir. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda modern kimya dönemine kadar keşfedilmiş ancak düzgün bir şekilde sınıflandırılamamış olan bazı bileşikler için çeşitli yaygın adlar kullanılmıştır. Buna göre aşağıda formülleri belirtilen bileşiklerden hangisinin yaygın yani geleneksel adı yanlış yazılmıştır? Değerli arkadaşlar, burada Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli seçenekleri arkadaşlar doğru olarak adlandırılmıştır. Burada bulunan Edirne seçeneğindeki ifade çamaşır sodası değil arkadaşlar, yemek sodasıdır. Değerli arkadaşlar, burada size özellikle Denizli seçeneğini çoğu öğrencimizin yanlış yaptığını söyleyebiliriz. Özellikle karıştırıldığından dolayı yanlış yapılabiliyor. O yüzden de arkadaşlar ben şöyle bir ifadeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, kalsiyum varsa kireç vardır düşüncesiyle şöyle başlayınız. Kalsiyum karbonat arkadaşlar öncelikle ısıtılmıştır. Isıtıldıktan sonra kalsiyum oksit oluşturmuştur ve dışarıya karbondioksit gazı açığa çıkmıştır. Ardından burada bulunan kalsiyum oksit arkadaşlar, kalsiyum oksiti suyun içerisine atıyoruz ve biraz serinletiyoruz tabii ki bunu. Şöyle bir yapı oluşuyor. İşte burada özellikle bu ifademiz, bu ifademiz ve bu ifademiz karşımıza sıklıkla çıkıp karıştırdığımız ifadelerden bir tanesidir. Şimdi arkadaşlar kalsiyum varsa önce şöyle başlayacaksınız. Bu arkadaş kireç taşıdır. Bir taş. Isıttıktan sonra arkadaşlar lütfen dikkat. Sönmemiş kireç oluşur. Ve ardından arkadaşlar sönmemiş olan bu kireci suyun içerisine atarsanız sönmüş kireç olur. Hatta şöyle bir esprisi vardır. Söndüm, oh söndüm şeklinde bir ifadesi vardır. Hatta ve şurada özellikle hani sönmüş de ifadesinde su ifadesini burada hani biraz benziyor. Yani OH biraz suyun yapısından gelen ifade gibi düşünülebilir kodlamalarda. Özellikle bunu arkadaşlar not alınız. Sıklıkla karşınıza çıkacaktır. Burada cevabımız arkadaşlar E seçeneği yanlış verilmiştir.